Ankara'da iki bin yirmi bir iki bin yirmi dört yılları arasında düzenlenen otuz iki konserde belediyeyi yüz elli dört milyon T L zarara uğrattıkları iddia edilen on üç kişi polis operasyonuyla gözaltına alındı. Ankara Büyükşehir Belediyesi daha önce Teftiş Kurulu ve Mülkiye Müfettişleri tarafından yapılan incelemelerde usulsüzlük ve kamu zararı tespit edilmediğini bildirdi. Açıklamada soruşturmaların farklı boyutlara çekilmek istendiği belirtilirken herkese eşit şekilde yürütülmesini ve adaletin sağlanmasını bekliyoruz dedi. Konserlerde en büyük masrafın sahne ve ses sistemlerinden kaynaklandığını, sanatçı ücretlerinin görece daha düşük olduğu ifade edildi. Ankara Büyükşehir Belediyesi geçmiş dönemde dört yüz yirmi altı etkinliğe otuz milyon dolar harcama yapıldığını hatırlattı. Belediye eski dönemle ilgili yaklaşık yüz dosya bulunduğunu, bunlardan çoğunda takipsizlik kararı verildiğini, ancak bazı dosyaların yıllardır bekletildiğini açıkladı. Açıklamada siyasi kimlik ayrımı yapılmadan soruşturma yürütülmesi gerektiği vurgulandı. Ankara Büyükşehir Belediyesi ayrıca operasyondan önce Melih Gökçek'in sosyal medyadan paylaşım yapmasına dikkat çekti.